Herkese merhabalar, ben Seçil. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Çocuğumun Duygusal Dünyası serisini şekillendiren beş tane kitaptan söz etmek istiyorum. Bu soruyu kendime sordum ve yanıtları bunlar diyebilirim. Soru şuydu: bu serinin yaklaşımını şekillendiren beş kitap anlatsan bu kitaplar neler olurdu Seçil diye kendime sorduğumda bu beş tanesi karşıma çıktı. Bu beş tane isimleri, yazarları ve neden onlar olduğu bilgisiyle birlikte sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle en çok ilham veren kitap, zaten serinin de adı olan kitap Çocuğumun Duygusal Dünyası serisi. Bu Isabelle Filliozat'ın yazdığı bir kitap ve içerisinde pek çok duygu alanından soru soru, başlık başlık bahsediyor. Yani şöyle bir bakacak olursanız, şöyle kısa kısa pek çok şeylere yanıt verdiğini görebilirsiniz. Mesela yas çalışmasından bahsediyor, çocuklarda depresyondan bahsediyor, uyumaktan, korkmaktan bahsediyor, hiçbir neden yokken mızmızlanıyor gibi görünen çocuklardan bahsediyor gibi. Yani bu seride, bu videolar aracılığıyla bizim de aslında dokunacağımız şeylerde rehber olacak olan kitap burası olacak. Ama sadece e, bu kitabın içeriğiyle kalmayacağız. O yüzden bu kitaplardan da söz etmek istedim. Bir yaklaşım benimsiyorum burada. Bu yaklaşım şefkatli ve bağ odaklı bir yaklaşım. O yüzden ilk kitabımız bu. İkincisi ise benim için e, kült kitaplardan bir tanesi Carl Rogers'ın Kişi Olmaya Dair kitabı. Şimdi burada Çocuğun Duygusal Dünyası kitabının ilk bölümünün ilk sayfasında söylediği bir şey vardı yazarın. Diyordu ki bir çocuğun duygularına saygı göstermek onun kim olduğunu hissetmesine izin vermektir. Şimdi biz aslında ne yapıyoruz? Bir kişi oluşumuna eşlik ediyoruz. Peki kişi olmak ne demek? Kişi nasıl olunur? Kişi olmayı kolaylaştıran yaklaşımlar, tutumlar neler? Carl Rogers burada bunun içerisinde kendi tecrübeleriyle çok fazla bahsediyor. Çok kolay okunan bir kitap değil. Daha çok biz meslektaşlarım belki okuyabilir diye düşünüyorum. Bu da beni etkileyen kitaplardan bir tanesi. Evet. Çok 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 sevdiğim bir kitap bu da Erich Fromm'un Sahip Olmak ya da Olmak. Burada da bir anlayıştan söz ediyor. Bakın çoğumuz çocuğumuza sahip olmaktan söz ediyoruz ve ne yapmış oluyoruz? Onu nesneleştirmiş oluyoruz. Oysa bizim yapmaya çalıştığımız şey bir oluşa eşlik etmek sadece.
Yani ve öyle bir şey ki bu kendi oluşumuz da henüz tamamlanmamışken. Mesela ben otuz yaşında anne oldum. E, otuz yaşındayken benim kendi oluş sürecim hala devam ediyordu. Hayatıma birisi daha katılmış oldu ve onun bir oluş süreci başladı. Dolayısıyla burada Çocuğumun Duygusal Dünyası serisinde amacımız çocuğu nesneleştirmekten çıkarmak, çocuğun benliğine saygı duymak, çocuğun oluşuna eşlikçi olabilmek, orada olma kısmını destekleyen bakış açısını, yaklaşımları, tavırları aslında geliştirmeye çalışmak. Bu kitap bu anlamda e, ilginizi çekebilir. Ve tabii ki benim başucu kitabım, yani şefkatli yaklaşımlar dendiğinde e, bir numarada benim için şiddetsiz iletişim vardır. Yani şiddet konusunda ne yapacağızla alakalı bir sorunuz varsa ya da şefkatli yaklaşmakla ilgili merakınız varsa e, kesinlikle şiddetsiz iletişimi öneririm. Çünkü şiddetsiz iletişim çok sade, yalın bir dille yazılmış bir çerçevesi olan yaklaşım e, ve uygulaması nispeten daha kolay çünkü ne yapıyor? Size daha net bir ifadeyle nasıl yaklaşacağınızı sunuyor. Şiddetsiz İletişimin yeni yardımcı el kitabı da çıktı. Orada davranışsal egzersizler de mevcut. Onları da yapabilirsiniz. Ama bu kitap şefkatli yaklaşım deyince benim için birinci sırada gelen bir kitap ve bunu da benimseyeceğiz. Ve şiddetsiz iletişim kitabının içerisinde duygularımızla ne yapacağımız konusu da var zaten. O yüzden kendi duygusal olgunluğunuzu dönüştürmek için de kullanabileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Ve sevdiğim uygulamalar içeren başka bir kitap, Saygılı Anne Baba, Saygılı Çocuk kitabı. Bu kitapta şiddetsiz iletişim temelinde onu örnek alarak yazılmış bir kitap ve içerisinde bunun da çok güzel uygulamaları var. Neden? Şimdi böyle şeyler önemli. Şiddetsiz iletişim kitabını okuduğunuzda bunu hayatınıza nasıl geçireceğinizle alakalı böyle soru işaretleri kalabiliyor. O yüzden bu tarz kitaplar, yardımcı kitaplar neyi sağlıyor? Bir yerden başlamak, nereden başlayayım dediğinizde, örneğin nasıl bağ kuracağım, ne yapacağım? Bakın buralarda bir sürü egzersiz diyebileceğimiz, dönüştürecek, sizi dönüştürecek, ailenizi şefkat temelinde geliştirebileceğiniz yardımcı alıştırmalar var. Zaten bakın alıştırma on diyor, bahsediyor. O yüzden bu kitapta Saygılı Anne Baba, Saygılı Çocuk kitabı da e, duygular, ihtiyaçlar konusunda ne yapacağımıza dair böyle rehberlik eden bir kitap. Evet, benim beş tane kitabım bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.